Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yeni bir alımdan bahsedeceğim. Türk-Alman Üniversitesi 37 kişilik bir personel alımı var. Mülakatsız bir alımdır arkadaşlar. Bu arada sizlere kısa bir şekilde tercih danışmanlığı hizmetimizden bahsetmek istiyorum. Tercih danışmanlığı hizmetimiz atama başına da olabilir arkadaşlar. Örnek veriyorum, sadece Sağlık Bakanlığı için de bir tercih danışmanlığı isteyebilirsiniz. Onun haricinde genel olarak ben KPSS puanım süresi boyunca sizden danışmanlık hizmeti almak istiyorum. Peki bu hizmet nedir arkadaşlar? Bu hizmet sizinle ilgili örnek veriyorum. Siz anestezi bölümünden mezunsunuz. Sizinle ilgili atamaları size mesaj olarak gönderiyorum. Aynı zamanda tercihlerde de ve başvuru kısmında da sizlere yardımcı oluyorum. Burada açıktan atamalar olabilir, merkezi atamalar olabilir, Sağlık Bakanlığı'nın atamaları olabilir. Bunların hepsinde sizlere birebir danışmanlık ediyorum arkadaşlar. Onun haricinde de örnek veriyorum, orta öğretim lise, herhangi bir liseden mezun olarak atanmak istiyorsunuz. Burada da arkadaşlar orta öğretim KPSS puanınızla başvurabileceğiniz gerekli sertifikalar ve burada yine aynı şekilde açıktan atamalar, merkezi atamalar, yine Sağlık Bakanlığı'nın atamaları olabilir. Bunların hepsinde size danışmanlık hizmeti sağlıyorum. Yine lisans için de aynı şey geçerli arkadaşlar. Örnek veriyorum, sizin lisansta puanınız kendi bölümünüz için yeterli olmayabilir. Size şöyle bir danışmanlık hizmeti veriyorum. Normalde normal düz memur olarak atanabilmeniz için size uygun alımları mesaj olarak gönderiyorum arkadaşlar. Onun haricinde kendi bölümünüzle ilgili de almanız gereken bir sertifika varsa onlardan size bahsediyorum. Bunlar halk eğitimden ücretsiz olarak olabilir, ücretli olarak olabilir. Bunları biz size kendimiz vermiyoruz. Siz kendiniz araştırıp alıyorsunuz. Hani yanlış anlamayın. Buradan hani benim bir çıkarım yok. Siz kendi bulunduğunuz şehirden alabilirsiniz. Ben sadece sizin atanmanızı daha kolaylaştıracak, rakiplerinizi eksiltecek sertifikalar konusunda sizlere yardımcı oluyorum. Yani kendi bölümünüzden olur veya normal lisanssanız herhangi bir lisansın başvurabileceği alımlar oluyor. Bunların hepsini sizlere mesaj olarak gönderiyorum. Böyle böyle bir alım var, başvurmak ister misiniz? O evet başvurmak isterim derseniz eğer ki burada başvurular ve tercihler konusunda yardımcı oluyorum. Bu süreç dediğim gibi sadece bir bakanlık olarak da olabilir, genel olarak da olabilir arkadaşlar. Hani bununla ilgili detaylı bilgi almak isteyen, hani ben atamaları takip edemiyorum, yeterli vaktim yok, atamalar gelse de bunlara nasıl başvuru yapabileceğimi veya tercihlerimi nasıl yapabileceğim hakkında tecrübem yok diyen arkadaşlarım olursa danışmanlık hizmetimiz için güncel bilgi seli Instagram adresime mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere bu konuda bilgilendirme yapacağım. Şimdi bu alımın detaylarına geçelim. Evet arkadaşlar, yine kendi web sitemiz üzerinden alımı paylaştım.
Devam edelim. Şimdi arkadaşlar kimler başvurabiliyor? Büro personeli alımları var burada. Büro personeli alımlarına iktisat, işletme, maliye bölümlerinden mezun olan arkadaşlarımız ve 35 yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Yine farklı bir büro personel alımı var. Muhasebe, finansal yönetim, burada muhasebe ve denetim gibi bölümlerden mezun olan arkadaşlarımın başvurabileceği alımlar var. Yine işletme lisans olarak burada tabii 5 yıl bir deneyim istemiş. Burada yine büro personel alımımız mevcut. Yine büro personel alımı, çalışma ve ekonomisi, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, insan kaynakları veya insan kaynakları yönetimi lisans programlarından mezun olan arkadaşlarımın başvurabileceği alımlar söz konusu. Yine kamu yönetimi siyaset bilimi ve kamu yönetimi siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler gibi bölümlerden mezun arkadaşlarımın başvurabileceği var. Burada destek personeli kadın olarak 9 kişilik bir kontenjan ayrılmış. Burada orta öğretim kurumlarının herhangi bir liseden mezun olmanız yeterli oluyor arkadaşlar bunun için. Yine burada destek personel alımımız var. 8 kişilik erkek olarak bir alım var arkadaşlar. Yine herhangi bir liseden mezun olan arkadaşım başvurabiliyor. Yine burada farklı bir destek personeli alımımız var. Bunda en az 2 yıl deneyim istenmiş arkadaşlar. Yine herhangi bir liseden mezun olmanız yeterli oluyor ama deneyim isteniyor. Burada yine destek personel alımımız var. Burada da yine 2 yıl deneyim isteniyor. Burada kadın için bir alım söz konusu. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylı temizlik ve temizlik yönetimi sertifikasına sahip olmak. Şimdi bu tarz alımlara başvuracak arkadaşlarım için bu tarz videoları izlemek ne tarzda faydalar sağlıyor? Ne gibi faydalar sağlıyor? İşte örnek veriyorum, istenilen belgeleri burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum, temizlik ve temizlik yönetimi sertifikası gibi belgeler istenebiliyor. Bunları halk eğitim merkezlerinden veriyorlar arkadaşlar. Halk eğitim merkezlerinden elinizden geldiğince bu sertifikaları edinmeye çalışın. Hijyen belgesi var. Bazen o belge de istenebiliyor. Temizlik ve temizlik yönetimi sertifikası da geçerli olabiliyordur arkadaşlar. Bunu da alın. Yani bu elinizden ne kadar sertifika varsa rakiplerinizi o kadar eksiltmiş olursunuz arkadaşlar. Yine koruma ve güvenlik görevlisi kadın için bir alım var. Arkadaşlar bunu da bakın lise, herhangi bir liseden mezun olmanız yeterli oluyor. Fakat burada tabii ki bir kimlik kartınızın olması gerekiyor. Silahlı veya silahsız. Yani bunu söylüyorum arkadaşlar. Çünkü üniversite hastaneleri özellikle yine farklı kurumlarda koruma ve güvenlik görevlisi oldukça alıyor ve puanlar da bayağı bir düşüyor. Dolayısıyla koruma ve güvenlik görevlisi kartını almanız yine rakiplerinizi bayağı bir azaltacaktır ve atanmanızı da kolaylaştıracaktır. Kendi bölümünüzden atanma şansınız düşükse arkadaşlar bu tarzda kimlik kartı sertifikaları almanız sizler için faydalı olacaktır. Burada teknisyen alımımız var. Elektrik bölümüyle ilgili, elektrik elektronik teknolojisi bölümüyle ilgili 2 yıl deneyim istenmiş. Burada yapı tesisat, sıhhi tesisat alımı var. Burada da yine 2 yıl bir deneyim istenmiş arkadaşlar. Genel şartlara bakacak olursak askerlikle ilgili bir şartımız var. Yine Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emeklilik veya yaşlı aylığı almıyor olmanız gerekiyor.
Onun haricinde başvuru şekli ve yerine bakacak olursak bakın, yani biraz önceki üniversiteye niye mantıksız dedim? Çünkü artık kariyer kapısı üzerinden bu tarz alımlar yapılabiliyor. Yani işleri zorlaştırmanın bilmiyorum hani günümüz teknolojisine ne kadar uygun yani bu şahsen başvurma olayı anlayamadım. Burada gördüğünüz gibi kariyer kapısı üzerinden 09.12 ve 23.12 tarihleri arasında başvurularınızı gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada başvurular e-devlet şifreniz ile yapabiliyorsunuz. Başvuru sırasında istenecek belgeleri buraya yazdım arkadaşlar. İlgili arkadaşlarım buradan detaylı bir şekilde web sitemiz üzerinden öğrenebilir. Sonuçlar 15 iş günü içerisinde açıklanıyor arkadaşlar. Türk-Alman Üniversitesi'nin bu kendi sitesinde duyurular kısmında paylaşılır. Ama zaten biz de böyle alımlar sonuçlandığı zaman biz de paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu alımımız da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine söylediğim gibi aklınıza takılan bir soru olursa Güncel Bilgi Seli Instagram hesabıma mesaj atabilirsiniz ya da yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.